Havacılar şehri güzel Bandırma'da bizler askerler olarak ülkemiz daha güzel bayramlar yapsın diye varız. Güzel ülkemizin güzel insanları, güzel gençleri, güzel çocukları bağımsız bir ortamda, özgür bir ortamda ve geleceğe ümitle baktıkları bir ortamda bayram yapsınlar diye varız. Selam olsun. Bizler burada bu canlar bayram yapsın diye canlarını toprağa katanlara, kanlarını bayrağa katanlara, hayatını veren şehitlerimize, şehit ailelerimize, gazilerimize bize bugünü yaşattıkları için teşekkür ediyorum. İyi bayramlar.